Ali, Ali, mousepad'i çizeceksin abicim. Ali, mousepad'i çizeceksin bak.
Hani?
Çok hızlı şey yapıyorsun mouse'u.
Abi bu çizilmez ya. Baksana şunun kumaşına gel.
Oğlum bayağı iyi ha. Çizilmedi mi hiç sen böyle yarım saattir oynuyorsun?
Hayır.
Oğlum sen niye burada bilgisayar koltuğuyla oturuyorsun?
Kızma. Ama buraya oturunca kafamı duvara yaslayabiliyorum. Burada mis gibi buraya yaslıyorum.
Daha mı rahat?
Evet.
Allah Allah. Ya Ali, bu koltuk oğlum niye her tarafta geziyor bu koltuk?
Tamam. E benim koltuğum.
E tamam senin koltuğun da evin her tarafında gezdiriyorsun. Sandalye var burada.
Bu sandalyede kol koyma yeri mi var?
Oğlum ne alaka yemek yiyorsun ya?
E rahat. Kolumu koyuyorum bak mis gibi.
Ya
Bunda o mu var? Hem benim sandalyem.
bu çocuk delirtecek beni ya. Ali. Ali. Kalk yatağına hadi.
Hı. Hı, burada rahatım ben.
Tam bir yastık vereyim, ver şunu.
Hayır, bu çok yumuşak, çok güzel.
Oğlum gecelik giyseydin bari ya.
Hayır, bunun kumaşı çok hoşuma gidiyor benim.
Terleme.
Hayır be, çok güzel bu. Beni rahat bırak.
İyi tamam, sen bilirsin.